Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom olacak. Kanalım yeni. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Bana destek olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Tasarladığım otobüsü göstermek istiyorum. Adana Demirspor'u. Şöyle gördüğünüz gibi ilk tasarladığım otobüs. Hem de arkada Müslüm Baba'nın resmi var. Dünya tersine dönse gördüğünüz gibi nasıl olmuş, yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca yardım isteyenlere yardımcı olabilirim. Nasıl yapıldığını iki uygulamayla yaptım bunu. Şimdi ilk seferimizi yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen sefere çıkalım. Bayağı uzun sürdü yapması ama Adana Demirspor için değer. Adana'dan Antalya'ya gidelim. İkinci günüm oldu. İkinci günü doldurdum. Uygulamayı indirdikten sonra bu oyunu. Evet, seferimiz başlıyor. İlk tasarladığım Adana Demirspor takım otobüsü ve arkasında Müslüm Baba'nın resmi ve ilk seferimizi yapıyoruz. Adana Demirsporlulara, tüm Adana Demirspor taraftarına gelsin. Gördüğünüz gibi hemen yola çıkalım. Multimedya klima açalım ve Adana garajına girelim. Otobüs terminaline.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Burada atlayalım. Yolcular hızlı gelsin.
Rota oluşturuldu. Rota oluşturuldu.
Şöyle üç yüz altmış derecelik görüntüden alalım. Gördüğünüz gibi mükemmel. Gerçekten oyunu kaliteli yapmışlar. Şöyle otobüsü göstermek için üç yüz altmış derecelik kamerayı aldım. Yolumuza devam edelim. Adana Demirspor takım otobüsü yollarda. Kaç beğeni gelir, kaç abone gelir?
Tam gaz gidiyoruz.
Sağdan çıkın.
Buradaki dönüşü hiç sevmiyorum. Ama kolay oldu bu defa. Oyunda biraz kasma oluyor. Tam gaz. Lastik tamircisine geçiyoruz.
Ve yemek molasına geldi. Geldik daha doğrusu. Şu moladaki Zux'u da bir değiştirsem.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Bir de radyomuzu açalım. Evet, gördüğünüz gibi Adana Demirspor takım otobüsü Antalya'ya giriş yaptı şu anda. üç yüz altmış derecelik kameradan görüntü yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Üstten görüntüleyelim bir de.
Ve Müslüm Baba'yı görüyorsunuz. Müslüm Baba resmi de var üstünde. Ben de hem Müslüm Baba hayranıyım hem de Adana Demirspor hayranıyım. Ve Adanalı olduğum için de. Tüm Demirsporlulara
Varış noktasına ulaştınız.
gelsin. Evet, şu şeyden çıkalım. Bakalım bu tasarım için kaç beğeni gelecek, kaç abone gelecek. Şu anda iki tane abonem var. Özellikle Adanalılar ve Demirsporlular ve Müslüm Baba hayranlarından bekliyorum. Şimdi Antalya Otogarı'na girmek üzereyiz.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, biz de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Umarım videomu, tasarımı beğendiniz. Tüm Demirspor taraftarına gelsin. Gördüğünüz gibi mükemmel yaptığımı düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yolcular da çıksın bu arada. Dünya tersine dönse senden vazgeçmem. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.